Edirne kırmızısı tuğla kırmızısının daha parlağı olarak niteleniyor. Bu rengin kentin kültürel değerleri arasında yeniden katılması için çalışmalar devam ediyor. Trakya Üniversitesi 2 Ekim'de uluslararası bir sempozyum düzenleyecek. Sempozyumda Edirne kırmızısının tanıtımı yapılacak.
Edirne Kırmızısı 15. yüzyılda kök boyayla üretildi. Dünya tekstil sanayisinde önemli bir yere sahip olan bu renk yeniden Edirne şehir kimliğine kazandırılacak.
Çalışmalar yavaş yavaş meyvelerini de vermeye başladı. Dokuma işlerinde, tekstil işlerinde, boyamalarda, kimyada, eczacılık alanında, ziraat alanında projelerimiz tamamlanmaya başladı ve Edirne Kırmızısı'nı daha çok tanıtmak için çalışmalar yapıyoruz.
İki boya ustası tuğla kırmızısının daha parlağı olarak nitelenen rengi elde etti. Adına Edirne Kırmızısı dedi. Formülü bir süre sonra Fransa'ya götürerek bu rengin Avrupa'daki tekstil sanayinde yaygınlaştırılmasını sağladı. Edirne'de tarihi yapıların süslemelerinde ve şehrin geleneksel el sanatlarında kullanılan renk geçen süreçte unutulmaya yüz tuttu. Rengin kumaş boyacılığı sektörüne yeniden kazandırılması hedefleniyor. Edirne Kırmızısı Rubia tinctorum bitkisinden elde ediliyor. Bitkinin deneme ekimleri yapılıyor. Trakya Üniversitesi tarafından bitki ve renge coğrafi işaret alınması için başlatılan çalışmalar da sürüyor.
Osmanlı döneminde çok büyük ün yapmış, bütün Avrupa'yı hayran bırakmış bir renk tonu. Ama daha sonra kimyasal boyaların çıkmasıyla doğal boyalar önemini kaybettikçe Edirne Kırmızısı da önemini kaybetmiş. Yeniden gündeme geldi Edirne Kırmızısı ve doğal boyalar.
Edirne Kırmızısı'nın kamuoyuna tanıtımı için 2-5 Ekim tarihlerinde uluslararası sempozyum yapılacak. Trakya Üniversitesi'nin ev sahipliğindeki sempozyumda kök boya hasadı, sergi ve bilimsel oturumlar yapılacak.